Bir çılgınlık yapmayalım mı?
Hele bir çılgınlık yapayım ya.
Parayı çek kahveye git.
Parayı çekeyim pavyona gideyim.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Acaba paranın birazıyla kumara mı geçsem? La bu şeytan da aklımı karıştırıyor benim ha.
Usta kolay gelsin. Benim araba çalışmıyor da bakabilir misin acaba?
Bakalım tabi. Ateşleme kablosu çıkmış, bir şey değil bu.
Ateşlemenin değişmesi lazım de.
Motorun inmesi gerekiyor.
Sorun ne ya? Niye motoru indiriyorsunuz ki?
Bir bildiğimiz var elbet, inmesi gerekiyor.
Peki kaç gün sürer?
Yarın gel al de.
on güne e, hazır olur.
Lan ne on günü, alt tarafı bir kablo çıkmış.
İnandırıcı olsun diye on gün dedim.
Peki tahminen borcumuz ne kadar olur?
elli bin de.
iki yüz ama sana yüz elli olur.
Lan alt tarafı bir kablo takacaksın.
Tamam öyleyse. Ben haftaya gelirim.
Tamamdır, görüşürüz. Şu kabloyu da hemen takayım bari, arada elimde iş var. Tamamdır, hazır araba. Dur bir hikaye de atayım. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem. Hayırlı cumalar. Ne bakıyorsun?
Ulan şeytan diyor ki kiraya yine zam yap.
Ben öyle bir şey demedim ki, yalan söyleme.
Evet evet zam yapayım ben.
Lan daha geçen ay zam yapmıştın. Neyse az yap.
Doğru. on binden yirmi bine çıkaracağım kirayı.
Çüş, o kadar da insafsız olma.
Hatta direkt sokağa atayım. Başka birine daha yüksek fiyata veririm.
Yapma, bu kış ayında nereden ev bulacaklar?
Evet evet en iyisi sokağa atayım.
Ne yapıyor lan bu?
Buyurun. Boşaltın lan evimi.
Ama abi babam hasta, çalışamıyor.
Bana ne lan hastaysa boşaltın evi.
Lan bu kötülük benim bile aklıma gelmedi. Orucu mu bozsak?
He lan. Alim iki bira, yanına da çerez. Çekim taksiyi sahile.
Çüş lan.
Selam aleyküm. Ya taksici.
Ve aleyna aleyküm selam ya Seydi.
Değişim saatimde.
Turistlere demiyoruz.
Herkese onu diyordun.
Turiste demiyoruz.
Ne yapacaksın?
Taksimetreyi açmayı unuttum diyeceğim. Bir sürü para alacağım.
Sen var kimle konuşmak?
Hiç. Nereye gidiyoruz?
Ya Seydi, ben var Sultanahmet'e gitmek.
Nuri babacığım, Anadolu yakasına müşteri aldık.
Sultanahmet Avrupa yakasında değil miydi?
Çaktırma, yolu uzatacağım.
Ulan bu insanoğlu nasıl olur da benden daha kötü düşünür?
Ulan ben bu arsaya bina yapacağım da karımı nasıl yükselteceğim?
Yaptığın evleri biraz yüksek fiyata satarsın.
Doğru lan, deniz kumu kullanırım.
Dur, ben öyle bir şey demedim.
Ucuz işçi çalıştırırım.
Hayır, yapamazsın.
Malzemeden de çalarım.
Yok artık, daha neler.
Piyasadaki en kötü demiri kullanırım.
Yapamazsın.
İlana da iki katı fiyata sattım mı tamamdır.
Ulan ben mi şeytanım, sen mi şeytansın? Baban uyuyor, cebinden iki yüz lira alsana.
He lan, babamın kimliğini alayım da gideyim üstüne kredi çekeyim. Evin tapusunu da başka birine vereyim. Sokakta sürünsün.
Lan oğlum gel şeytana uyma, getir o cüzdanı lan.
Al işte yine ihale bana kaldı.
Boyası değişeni var mı?
Çok az boya, ön çamurluk değişen de.
Ne boya var ne değişen.
İyi.
Nasıl boya yok lan? Daha kurumamış bile.
Kilometresi kaçta?
Mecbur olanı söyleyeceğim.
elli binde ya.
Lan senin aracın iki yüz binde değil mi?
İyi iyi, fazla değilmiş.
Kilometreyi düşürdüm, iyi oldu.
Ulan şeytanın aklına gelmez.
Kazası, hasar kaydı falan var mı?
Çıtır hasarlı.
Lan ne çıtırı? Bu araba takla atmadı mı?
İyi, bir ekspere sokalım.
Buna ne bahane bulacaksın?
Bizim bir arkadaş eksper. Hadi oraya gidelim.
Buldu bile. elli lira verdim, adam doksan lira para üstü verdi. Al onu, al onu.
Ben iki yüz lira vermiştim.
Ulan eskiden insanları kötüye yönlendirirdim. Şimdi bana gerek yok. Benden bile kötüler.
Köre bir sadaka.
Boş ver, verme.
Doğru lan. Şu sahte iki yüzü vereyim de önündekilerini alayım.
Çüş lan. Lan adam kör kör.
Doğru lan, adam kör görmüyor. Bütün paraları alayım.
Tüh be, gitti paralar.
Lan sen kör değil miydin?
En iyisi ben sakat numarası yapayım. Körken parayı çalıyorlar. Sakata bir sadaka.
Her yer tertemiz. Nasıl ceza yazacağım ben?
Sineklik yok de.
Ha doğru.
Efendim, denetlemeye geldiler.
Ne yapıyorsun lan?
Boylu fare ne geziyor burada?
Nasıl olur ya?
Olmuş işte ya, insanlık hali. İstersen bunu aramızda halledebiliriz.
Hemen getiriyorum. Gözünüzü seveyim, aramızda kalsın.
Ulan senelerce düşünsem benim aklıma gelmezdi bu.
Evimiz burası.
Ev güzelmiş. Ev sahibiyle görüşme şansımız var mı?
Ev sahibi yurt dışında yıllardır. Kirayla ben ilgileniyorum. Siz bana atarsınız, ben ona yollarım.
Kirası nedir buranın?
Ev sahibi on üç diyor, sen on beşte her ay iki bin cebe at.
Buranın kirası otuz bin.
Ne otuzu lan?
Çokmuş ya.
Çok ama hastaneye yakın.
Lan ne yakını? Buradan elli kilometre.
Merkezi konumda.
Dağ başı.
Doğalgaz mevcut.
Yalan söylüyor.
Depreme dayanıklı.
Lan üflesen yıkılacak.
İyi madem. Tutalım.
He bu arada aidatımız iki bin T L.
Ha? Ne iki bini lan? Aidat iki yüz değil miydi? Yeter artık lan, yeter. Beni çileden çıkardınız.
Ulan biri mi beni andı lan? Kulağım çınladı.
Tamam abi, hazırlıyorum yüz kilo etini. Tabi abi, kuzu eti olacak, merak etme sen.
Kuzu yerine koyun kes bence.
Ulan şeytan diyor koyun etine biraz da at eti karıştır.
At eti olmaz, yapma.
Doğru, at eti olmaz.
Heh.
Eşek eti de karıştırın biraz.
Ulan bu insanoğlu bana papucumu ters giydirir.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ne desem acaba ya?
Serbest meslekte.
İş adamıyım, galerim var. Alsat işi yapıyorum, emlak işi yapıyorum.
Lan sen işsiz değil misin?
İyi iyi. Buldum zengin kocayı. Güzel.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım de.
Güzellik merkezlerim var, butiklerim var. E-ticaretle uğraşıyorum.
İyi lan, iyi yere dükkan açtın. İş güveysi giderim artık. Ya benim için pek önemi yok da meraktan sordum.
Ne mezunusunuz?
Ben okul okumadım ki. Acaba ne desem?
Lisede.
Üç üniversite bitirdim. Amerika'da da master yaptım.
Daha önce bir evlilik yaptınız mı?
Evliyim ama boşanacağım de.
Bekarım.
Sen iki evli değil misin?
Evliyim ama imam nikahlı.
İmam nikahı evli sayılmaz mı?
Sayılır da resmiyette bekarım.
Ben de daha önceden evlilik yapmadım.
Lan sen üç çocuklu dul değil misin?
Çocuklar babasında. Kim nereden bilecek?
Biz iyi anlaşacağız gibi.
Bence de.
La ben en iyisi cumaya gideyim.
Bu hafta gitme, boş ver.
Hele bu hafta boş ver kalsın.
Niye bu kadar kolay ikna oldu ki?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Dayı ben kahvaltılık bir şeyler alacağım da defteri yazsan olur mu?
Verme, boş ver.
Vereyim la, ben sonra defterde hesabı şişiririm.
Alayım mı dayı?
Al hadi al ama geciktirme ha.
Tamam dayı.
Dede bunların tarihi geçmiş ha.
Birkaç günden bir şey olmaz.
Birkaç günden bir şey olmaz.
Ha, ilk defa biri beni dinledi.
Dede bunların tarihi üç yıl geçmiş ha.
Çüş.
Allah Allah, o kadar oldu mu ya?
Olmuş dede.
İade edersin.
Tarihini değiştir, satarız onu ya.
Tamam dede. Dede sigaraya zam geliyormuş.
Fazla fazla.
Fazla fazla alayım, olanları da kaldırayım bari.
Boş ver, biraz daha uyu.
Usta.
Siz e, Türkiye'nin neresinde yaşıyorsunuz?
Kayseri'de öldü.
Doğru lan. Rapor alıp işe gitmeyeyim.
otuz kilometre var aramızda.
Lan ne raporu? Sen hasta değilsin ki.
He ya. Çıkayım işten, çalış çalış nereye kadar?
Çalışmadan olur mu lan? Beş parasız kalırsın.
Kolay yoldan para kazanırım ben de.
Lan benim verdiğim vesveseden daha kötüsünü nasıl düşünebiliyorsun?
Tamam, siz Güldane Hanım'la niye kaçtınız?
Evlenmeye kaçtık.
Kimle evleneceksiniz?
Güldane Hanım'la.
Güldane Hanım sizin neyiniz oluyor?
Kaynanam oluyordu.
Hı hı, yani nişanlınızın annesi.
Evet.
Hiç utanmıyor musun oğlum kendinden?
Yok ablacığım.
Hiç utanmıyorsun.
Utanılacak ne var ki yani?
Ben şeytanım, ben bile utandım anasını satayım.
Kayseri'de.
Ne oluyor lan? Neyse. Ben uyuyayım.
Ayaksam ellerine sürme çeksem.